Evet dostlar, Bismillah dedik, yatay olarak başladık. Harika olacak. Burada <laughs> çok iyi ya. Vallahi çok güzel. Bayağı uzun bir süre oldu. Çeşitli işlerimizden dolayı yerine yerleştireceğiz. Hızlı geçiyorum galiba. Yavaş geçelim. Bu güzel modellerimizi. Hadi bakalım devam edelim, ne kadar sürecek. Çok güzel olacak diye tahmin ediyorum. Burada hemen birkaç tanesini kızım yerleştirdi arkadaşlar. <laughs> Ben de bir tanesini bakın şöyle deneme amaçlı, sağlıklı oldu mu diye bir tane deneme amaçlı yerleştirdim. Gayet güzel şekilde akıyor. Hepsini denedim. Bantlarla da destekledim arkadaşlar. İlkini yerleştirdik oraya. Kızım birkaç tane de böyle yerleştirdi. Şimdi sırayla hepsini yerleştireceğiz. Birkaç tane kanalda görmüştüm. Evet, bugün <laughs> şöyle her gün bir tane arkadaşlar, toplamda iki yüz gün sürecek ve iki yüz tane model yerleştireceğimiz videolarımız sizlerle dostlar. Evet, ilkini yerleştirdik. Her gün bir araba. Bugün bir tanesi bitti bile. <laughs> Sırayla yerleştiriyoruz bu güzel modellerimizi. Böyle de pratik oldu. Önce sırayla yerleştireceğiz. Ondan sonra da set olarak dizme işlemini yapacağız. Çok iyi ya. Vallahi çok güzel. Her zaman söylüyorum. Darısı başınıza. Önce şöyle bir azaltayım ki modelleri tek tek, sonra sırayla yerleştiririm. Sırayla yerleştirmesi daha kolay olur. Vallahi çok güzel oluyor. Bu eski seriden bu. Yakın zamanda da çıktı biliyorsunuz. Yine bu videonun şu kısmı arkadaşlar, Instagram'da paylaşmıştım. Bir buçuk ayda bir milyonun üzerinde izlenme aldı. Çok güzel oldu. Destekleriniz için sonsuz teşekkürler. İnşallah bu videomuzda güzel izlenmeler alır diye düşünüyorum. Biz açıyoruz arkadaşlar. Çoğu açık koleksiyonun. Açmadıklarımızda yakın zamanda açacağız. Çünkü açtıkça keyif oluyor. Bakın Slice Street iki tane denk geldi yan yana. Oo, çok güzel ya. Vallahi çok güzel. Hemen şunu da Star Wars'un yanına koyalım. Acaba nasıl yapsam? Şimdi şöyle üst üste mi denk getirsek yoksa hepsi gözükse mi? Bir bakalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şöyle yerleştirmesini yapıyorum. Sıranın boyu belirleyecek bu şekil yapıp yapmamayı, ama çıkarken zorlanırım diye düşünüyorum. Bakalım hayırlısı. Street Fighter. Çok severim Ford Transit. Süper bana.
Tekerle tak çıkar. Şimdi evet, zurnanın zırt dediği yere geldik. Bakalım zurnamız nasıl olacak? Böyle yapsak. Evet, oranı, orayı da tam yerleştirememişiz. Şimdi yerleşti. Yani bunu böyle koysak diğer türlü nasıl olur ona bakalım. Az önceki sırayla şöyle bir tane, yani iki üç tane fark olacak gibi. Doğru, iki tane fark oluyor bu şekilde. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi tane sığıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki sıra var. Bunları yavaş yavaş döşüyoruz arkadaşlar. Hatırlayanlar olacaktır. Birkaç sene önce, zannediyorum üç sene önce on bin T L'lik Hotwheels açtık. yüz on bir tane diye bir videom var. Linkini paylaşırım. Orada on bin T L'ye yüz on bir tane premium satın alabiliyordunuz yaklaşık olarak. Hemen anılarımızı tazeleyelim dostlar. Bu görmüş olduğunuz video on altı Mart iki bin yirmi bir tarihinde yayınlamış olduğum video. yüz on bir tane araç on bin T L değerindeymiş. O zamanki fiyatlar şu an elimde gördüğünüz set şu an itibariyle bayağı bir yükseldi. O zaman yaklaşık olarak iki yüz üç yüz T L idi set olarak söylüyorum. Şimdi yaklaşık dört bin lira civarlarına çıkmış durumda. Bu fiyatları tahmin olarak yine satıcılardan edindiğim bilgilere göre vermekteyim. Şu an sadece bu set dört bin T L <laughs> civarında arkadaşlar. Hemen diğer araçlarımızı teker teker koymaya devam edelim. Oldukça çok daha güzel görünmeye başladı arkadaşlar. Şimdi şöyle de bir <laughs> itirafta bulunmak lazım. Normalde biliyorsunuz bunları dikey olarak koyuyorum. Kıyaslama açısından söyleyeyim, bir arabanın yerine üç araba sığıyor. Bizim malum odayı biliyorsunuz, odaya sığsın diye her bir arabayı bu şekilde kartoneti görünmeyecek şekilde asıyorum. Aslında böyle çok daha güzel görünüyor. Gerçekten böyle bir içim ısındı. Çok hoşuma gitti. Keşke böyle yapabilecek kadar alanım olsa. Bu oda yaklaşık olarak otuz beş metrekare. Bu durumda böyle yapmış olsam zannediyorum bir iki yüz metrekarelik tek oda <laughs> olması lazım. Ondan dolayı da yapamıyorum. Hakkınızı helal edin. Şuraya da Tomikaları dizeceğim. Bakın orada böyle yukarı doğru pencerenin kenarında kullanacağım. Güzel olacak. Güzel de bir sürprizim var. Bakalım nasıl bir sürpriz gelecek size arkadaşlar. Vallahi çok güzel oluyor. Böyle Fast and Furious'ları, Boulevard'ları aynı sıraya dizmeye çalışacağım arkadaşlar. Evet dostlar, zaman geçtikçe eritiyoruz. Görünüş bu şekilde oldu. Doluyor. Dediğim gibi hepsini tek tek çekmiyorum. Vallahi doldukça da çok güzel oluyor. üç Kasım Fast and Furious serisi. Bura gibi çok yer olması lazım arkadaşlar. Yani toplam bin taneden fazla premium var elimde. Buraya yaklaşık olarak iki yüze yakın premium sığdıracağız. Dolayısıyla sekiz yüz tane için, yani burası iki metreye iki metre. Hesabını siz yapın. <laughs> Baya bir alana ihtiyaç duyacağım. Ama bu şekil, tekrar ediyorum, bu şekil sergilemesi çok daha keyifliymiş. Çünkü kartonetlerde görünüyor. Çok daha güzel oluyor. Yerden tasarruf edemiyoruz ama güzel bir şekilde Görünüyor arkadaşlar. Dedim ki iki saate biter. Bitiririz burayı. <laughs> Tövbe iki saate bitmiyor arkadaşlar. İnanın bayağı bir uzun sürüyor. Güzel oluyor ama gerçekten çok memnunum sonuçta. İyi ki böyle yaptık. Keşke yerimiz olsa da hepsini bu şekilde yapsak. Bütün kartonetler görünse. Yarıya indirdik. Çok güzel ya vallahi. Set olmayanları oraya diziyorum arkadaşlar. Set olanları buraya diziyorum. Elimden geldiğince güzel bir şekilde dizmeye çalışıyorum. Az kaldı. Tüketiyoruz. Bayağı bir sürdü. dört saati geçti. Tek tek de seçiyorum. Harika. Çok güzel ya. Vallahi şahane. Hadi bakalım devam edelim. Biter mi? Tabii ki biter. Biter ve çok güzel olur. Şunu şöyle bir itelim. Allah'ım <laughs> çok şükür. Vallahi güzel oldu. Bence güzel oldu. Sizce nasıl? Fikirleriniz nasıl? Şu elli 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 yazıyor arkadaşlar. İnanın tam iki senem aldı o seti toparlamak. Kesinlikle çok zorlandım. Amerika'dan, Türkiye'den, farklı farklı ülkelerden tek tek buldum. O da ellinci yıl premium on tane içeriyor. Onu da farklı bir set. Ama tekrar diyeyim, çok büyük bir alana ihtiyacım var arkadaşlar. Burada tek tük kaldı. Şöyle fazlalarını göstereceğim size. Fazlaları burada. <laughs> Daha önce orada beş yüz tane model vardı. Şimdi yaklaşık iki yüze düştü sıralamadan dolayı. Ama böyle daha güzel oldu. Kesinlikle daha güzel oldu. Yoruldum inanın. Nefes nefese kaldım. Kaç saattir uğraşıyoruz. Saat beşten ona kadar beş saatim aldı. Özellikle set olarak oluşturmak, o beş yüz arabanın içerisinden bulmak beni fazlasıyla yordu. Darısı herkese diyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mükemmel oldu. Orada da premiumlarımız var. Onlar da yakın zamanda güzel şekle sokacağız. Supralar, sizi seviyorum. Supralar, bebeklerim benim. Orada bir yerde de vardı. Neredeydi ya? Bulamadım. Neyse. Detaylı olarak göstereyim yakından, merak edersiniz şimdi modelleri. Şu set yakın zamanda üç bin beş yüz T L'ye satıldı. Bu fiyatları niye söylüyorum? E, hiçbirinin tanesini iki yüz elli T L'ye almadım. Zaman içerisindeki fiyat artışı, yani şu an biliyorsunuz tekli olarak iki yüz elli üç yüz elli arasında satılıyor. Bunlar benim aldığım setler. Bu seti biliyorsunuz. <laughs> Eurospeed seti Amerika'dan aldım. O zaman vergi ucuzdu. Yine bu seti Singapur'dan aldım. Fast and Furious'un setini. Bu Fast and Furious'u Amerika'dan aldım. Bu Fast and Furious'u Amerika'dan aldım arkadaşlar. Allah çok güzel ya. Japon Historic üç Türkiye, hatta Toy Shop'tan aldım. Open Truck Amerika'dan, Amazon'dan almıştım. Modern Classics'i Türkiye'den aldım arkadaşlar. Tamamı Türkiye'den topladığım modeller. Bildiğiniz Deutschland Design Türkiye'de satıldı. Türkiye'nin Deutschland Design bir abimden aldıydım. Kulaklar çınlasın Serkan abim. O da nereden getirdi bilmiyorum. Bu seti, bu set inanılmaz. Gerçekten on tane model var. üç tanesi ya da dört tanesi Amerika'dan, Almanya'dan, Japonya'dan, her yerden topladım. Bunu kendim Singapur'a gitmiştim iki bin on dokuzda arkadaşlar. Oradan aldım direkt. Şu tekini arkadaşlar, şunu Mercedes'i E, Toyzz Shop'a bir tane gelmişti. Başka hiçbir model gelmemişti. Oradan buldum. Yani çok güzel setler. Hepsi harika. Umarım sizler de edinirsiniz. beş altı saat sırf burayı dizmesi sürdü arkadaşlar. Böyle. Fayans çıtalarını yerleştirmek aşağı yukarıda beş altı saatte onunla uğraştım. Toplamda on saatlik bir emeğimiz var. Bir beğeninizi alırım. Beğeninizi, yorumunuzu eksik etmeyin. Çünkü çok önemli. Önerilmemiz için arkadaşlar beğeni ve yorumlarınız gerekiyor. Bu arada şurayı da toparladım. Bak az kaldı koli koli. Oh. iki üç koli yaptık oradan. Güzel oldu. İyi oldu. <laughs> Çok iyi, çok mutluyum. Bakalım neler olacak. Gün doğmadan neler doğar. Boulevard'ın yirmi üçüncü arabasını bakın iki bin yirmi bir ikinci ayda otuz dört doksan dokuz almışım. kırk birinci arabasını iki bin yirmi iki birinci ayın üçünde iki katına çıkmış neredeyse. Şöyle gidelim. Burada var bir tane. Görüyorsunuz. iki bin yirmi iki yedinci ayda yetmiş dokuz doksan dokuza çıkmış. Şu an zaten iki yüz elli T L. <laughs> Neyse. Velhasıl güzel şeyler. İnsanı mutlu ediyor. Bildiğiniz terapi odası. Bu uçakları da çok severim ya. Çok güzel. Hadi görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.